Merhaba arkadaşlar, benim adım Kaan. Bu arkadaşın adı da Berkay. Şimdi gelecek olan. İşte geldi.
Ben.
Yeni okuldan geldim, kusura bakmayın, okul kıyafetlerindeyim.
He, bu arada arkada benim odam ha, yanlış anlaşılmasın.
İşte onun odasına geldik bugün. Daha bugün kanal kurduk yani.
Siz muhtemelen bu vlogu daha video yüklemeden vlog çekmek de ayrı fantezi. Galiba cumartesi günü izleyeceksiniz. O gün yüklerim.
Bence de çok doğru söylüyor.
Çünkü yarın hayvan gibi ödevimiz var. Hani 6'ya gidiyoruz da İngilizce bizim için biraz fazla ağır oluyor.
İşte yeni kanal kurduk.
Flash'a takılma. Flash'a takılma. Devam. <laughs> Oğlum flash'a takılma.
Allah belanı versin bu sefer.
<laughs>
İşte 2 saatte video çekmeye çalışıyoruz. Aslında vlog çekmeye çalışıyoruz. Veya vlog her neyse.
Bir türlü beceremedik. Şimdi deniyoruz.
Gözün flaşa takılıp duruyor.
Ve 5 dakikadır
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kendi kendine konuşmak çok iğrenç bir şey. Sakın ha yeni kanal kurmayı denemeyin.
asla.
Ağzınızı burnunuzu <laughs> dağıtırım.
<laughs> O yüzden o kadar değil.
Şaka tabii ki de. Çok heyecanlı bir şey şu anda. Heyecanlıyım.
İlk defa. Hani. Öyle.
Gözüm flaşa takılıp duruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Benim de aynı o şekilde oluyor. Ne demek bir seni şimdi anlayabiliyorum kanka. Yani bu diyeceğimiz bu.
Okey. Hadi güle güle.